Aa!
Ay.
Aa!
Aa.
Kız aldım, kaçırıyorum. Bunda var.
Kaç. Başımıza gelenler Lele. Kurbağayı gördüm.
Ebeme küfür etti.
Sen kapımı dinliyorsun terbiyesiz. Aa, o soruyor. Bu ne ya?
Bu ne demek oluyor?
Sağlık dostu sesinde bak bak bak.
Oo!
Hemen herkes soruyor arkadaşlar.
Küçücük ayıcık varmış.
Bence buna Pams falan gelir.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de yeni gelen 3 petin parlak versiyonlarını alacağız arkadaşlar. Ve size çekiliş halinde yapacağım ve çekiliş bakalım kaç kişilik olacak. Ve yepyeni bir hesaptan uygulamalı olarak test edeceğim. Karşılığında ne veriyorlar? Neon, binek, hamster, rakun ve kurbanı karşılığında. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
Ay! O da ne?
Ne kadar?
Bak. Bak bak.
Tamam Maya, gördüm.
Mor.
Biliyorum zaten.
Mor hamster.
Ne kadar gerizekalı.
Ay bir bak ya.
Ay Maya, konumuz bu zaten. Gerizekalı mısın?
Ha bugün ne yapıyor? Ay Özgü ablam koymuş ya. Orada mor bir tane ayıcık da var ama karışmış araya.
Ya bir kalk. Evet, bugün bunları alacağız.
Ay parlakları çıkmış arkadaşlar. Hamster'ın parlağı çıkmış lelele.
Lele mi?
Ay adoslar yetişin.
Helele mi? Pardon.
Komşular adoslar.
Evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar. Mor hamster alacağız.
Benim için.
İki ayaklı. Senin için değil aslında Maya. Şimdi çekiliş için.
Ne için? Ne? Nasıl ya? Çekiliş mi yapacağız?
Evet.
Daha yeni yaptık ya çekiliş.
Maya çekiliş bir daha yap.
Yeter artık ya. İsyan ediyorum.
Ne oluyor Maya?
Çekiliş için ayrı bir prim alırım ya. Herhalde alırım. Dağıtmak çok zor Özgü. Ömrümden ömür gidiyor.
Heh.
Ha bakın.
Oo.
Dur ne verdi ya? Niye bak?
Aa.
Ay.
Çok güzel.
Ne güzel oluyor.
İnek. İnek istiyor Maya.
Ya.
Ya iyi, inek verelim. Yok ineğimiz.
Madem ediyor.
Bunu verelim.
Ya ama.
İyi Maya.
Ver. Kutu yediği ver.
Maya çekiliş o.
Kutu yediği ver. Çekiliş değil be. Ya canım benim.
Ya canım.
Adı ne? Adı ne?
Maya PK XD'de canım Selina.
Ya benim için. Ya benim adımı koymuş.
Ay çok güzel.
Ya Maya PK XD canım Selina'ya çok teşekkür ediyoruz.
Ne kadar güzel.
Ay çok güzel, vermesek mi?
Değil mi? Maya bir dakika, ben bir bakmak istiyorum bir saniye.
Ay adını koysana onun. Onun adını koy.
Ne koyalım?
Maya PK XD canım Selina. Ezberledim. Çok güzel. Canım Selina.
Selina'ydı. Böyleydi.
Selina. Ha böyle.
Ne bağırıyorum ben?
Bakayım bir.
Ay.
Bakalım bir.
Aa, çok Oo.
Aa, parlak ulu. Ay binekmiş bu.
Evet. Of, çok güzel.
Ay. Arkadaşlar bir de hamster'ı dün test ettik. Hiçbir şey vermediler değil mi?
Evet ya.
Ayıcık mayıcık hiçbir şey gelmiyordu. Ama hamster parlak olursa ne olur? Bunu test edelim mi?
Yani edelim.
Tamam, çekiliş için petleri topladıktan sonra sizler için uygulamalı olarak test edeceğiz arkadaşlar. Bunlar parlak olunca değerleri artıyor mu? Bakacağız.
Çok güzel.
Sakın sakın ileri sarmayın.
Kapibara. İki ayaklı mor kapibaraya benzemiyor mu?
Evet benziyor ama daha güzeli.
Değil mi? Benziyor.
Daha güzeli.
Mila'da iki ayaklı kurbağa vardır.
Var mıdır?
Bence vardır.
Ah bakalım.
Değil mi?
Kurbağa de.
Kurbağa.
Kurbağa da turuncu oluyormuş biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet ben baktım. Hamster varmış ya. Olsun.
Az.
Olsun. Hamster çok güzel arkadaşlar.
Huysuz kediyi vereyim mi?
Ver. Bu arada arkadaşlar çekilişe katılmak için ne yapıyoruz? Abone oluyoruz bir ilk önce. Ondan sonra bir like atıyoruz. Eşek değiliz ya, bir like tuşuna basıyoruz yani. Çekilişe katılacağız.
Bu arada Maya benim telefonumda denemiş. Balgam atarak ya da sümüğünüzü fışkırtarak da hastaysanız özellikle daha işe yarıyormuş yani.
Evet oluyor. Oluyor arkadaşlar. Oluyor yani. Ay Mila.
Aa.
Mila gerçekten varını yoğunu bize verenlerden çok teşekkür ederiz.
Maya, arkadaşlarımızın bazıları şey demiş de ben nasıl like atıldığını bilmiyorum falan demişler. Biraz anlatır mısın nasıl atılabileceği konusunda falan? Kolay yollarından.
İşte parmak, en önemlisi parmak.
Yap.
Parmağınız varsa eğer bakın böyle böyle like atabiliyorsunuz.
Yap. İkinci yol. İkinci yol.
İkinci yol bakın mesela like tuşu.
<laughs> Ayak parmak. Bu arada ayak parmağınızdan da atabilirsiniz.
Evet. Bak burnuna da attın. Üçüncü yolu.
Getir.
Özgü. Fışkırt. Gördünüz mü? Bu da üçüncü yolu. Dörtte var. Bak. Dil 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 dil.
Dört.
Bas.
<laughs> İğrenç.
Bu da dördüncü yolu. Beşinci yolu kafa. İşte bu da beş. Ayağını çıkar Özgü. Altıncı yol var arkadaşlar.
Getir.
Yollar bitmez. Siz yeter. Niyet önemli.
Maya getir.
Niyet önemli. Niyet. Kaldır ayağını. Kaldır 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 kaldır. Hop. Bu da altıncı yol arkadaşlar. Oo, isteyene yol çok.
Ayakkabı giy.
Evet arkadaşlar. İkinci petimizi de aldık. Ya bir Özgü rakun pembe oluyormuş biliyor musun?
Ha.
Evet. Arkadaşlar bunlar 100 elmas. 100 elmas, bir de bunları parlak yapmak için böyle bir sürü alıp alıp 5.
Evet. Yani.
seviye yapmanız gerekiyor. Bence çok iyi bir çekiliş yapıyoruz Özgü.
Bence de arkadaşlar.
Yani hamster, parlak hamster da iyi.
Tabii ki.
Belki başkasının parlak kurbağası falan vardır.
Heh. Kız aldım kaçırıyorum. Bunda var.
Kaçır.
Bak geliyor.
Kaçır Özgü. Kaçır.
Özge ablam için koymuş.
Tamam. Evet. Hay bakalım. Kaçır Özgü. Bir yere götür. Kuytu köşeye. O kuytu köşede takas yapalım onunla. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bak şimdi.
Kıstır onu kuş köşede.
Bir anda eve giriyor gibi yapıp ışınlanacağım.
Işınlan!
Işınlan. Tamam.
Evet.
Ha şimdi bırak kızı. Ay Özgü ne yaptın? Burada daha kalabalık. Bırak.
Tamam.
Kız nerede?
Kız gel buraya.
Ha tamam.
Mağaraya mı götürseydik baya?
Takas yap. Oh. Keşke mağaraya götürseydik ya. Tamam.
Heh.
Evet.
Ya canım.
Canım.
Şey aşkım.
Kapat kapat şunu Özgü. Kapat. Dur. Şimdi bekle.
Versene.
Tamam.
İlk bizim vermemizi bekliyorum.
Bekle Özgü dur. O bir koysun.
Güzel pet ver. Bir dakika bu.
O bir koysun ilk önce.
Ne diyor bu?
Bakalım Özgü. Ne koyacak acaba? Ya canım. Çok önyargılısın Özgü biliyor musun? Bir dakika Özgü.
Ne vereyim ben?
Bu yaygın mı?
Evet.
Aa! Başımıza gelenler lele.
Lele mi?
Aha.
Helele mi?
Helele. Neyse ya. Tamam koy. Koy bir şey.
Tamam.
Madem hediye.
O zaman Gri Sultan.
Hayır Özgü ne yapıyorsun? Ben onu çıkarmak için bir yer.
O zaman karakter.
Kutu dört. Ya adı neydi?
Ay Frankie.
Adı neydi?
Frank.
Adı neydi? Adı neydi?
Malişko. Malişko.
Malisko. Tamam. Malisko'ya çok teşekkür ediyoruz.
Meliş koymuş buraya.
Melisko. Tamam. Melisko. Adı Melis'miş.
Tamam.
Melisko koymuş. Arkadaşlar çekiliş için 3. peti de aldık mı?
Aldık.
Aldık. Evet bakalım. Sepete girdi Melisko.
Bu arada kaç tane neon pet var?
Ay bir şey diyeceğim, bir yukarı çık. Üçü de binek.
Evet.
Fark ettin mi?
Binek oluyor ya zaten parlak olan petler otomatik.
Hem binek. Doğru ya. Hem binek hem parlak. Aman tanrım. Hem de 100 elmas.
Bu arada binek neon bulamazsak yeni gelen petler de normal olsalar bile çekilişe dahil olurlar.
Evet. Belki büyütünce parlak olacak değil mi?
Yani.
Nereden biliyoruz ya? Kurbağası olan var, atsana.
O 5.
Kitty X'te.
seviye.
Bak artık 5. seviye olmuş. Ha tamam.
Ya canım.
Arkadaşlar bu arkadaşımızda kurbağa var.
Evet.
Bir dakika.
Kitty.
Kitty ne demek olur bu ya?
Bir dakika küfür al.
Kurbağayı gördüm ben.
Anama sövüyor.
Ben kurbağayı gördüm.
Ebeme küfür etti.
Ayıp! Kurbağa de.
Kurbağa.
Kurbağayı istiyoruz biz. Biz bunları aldık. Biz bunu ne yapalım?
Gel.
Bunun parlağı var bizde. Ne yapalım biz bunu?
Tamam mı?
Çöp bu.
İki ayaklı kurbağa.
Ha tamam. Ay.
Şimdi ben sana bunun karşılığında güzel bir şey veririm yani.
Özgü. Kara kedi.
Şimdi ben içimden geldi.
Kara kedi. Kara kedi Özgü.
İçimden geldi.
Özgü. Diğerlerine haksızlık. Kara kedi.
Eşeği veririm ben bir kere buna.
Vay vay. Vay be. Ne büyük fedakarlık değil mi Özgü senin yaptığın?
Kabul etti. Of.
Adı Kitty X'e çok teşekkür ediyorum.
Ya Sıtkı gitti ya. Sıtkı gitti.
Üf Özgü. Çok teşekkür ederim. Bunun dili dışarıda. Ya bunun turuncusunu bulur muyuz?
Sıtkı gitti.
Turuncusunu bulur muyuz acaba?
Ne güzel dişler önündeydi.
Bunun ismini Kitty XD koy. Arkadaşlar 4. kişilik çekiliş de kutuya girdi değil mi?
Evet çok üzüldüm yalnız. Ben iyi değilim hayır.
Kahretme bu kadar kendini ya.
Tansiyonum düştü. <laughs> İki ayaklı kurbağa.
Bu kadar yıpratma kendini Özgü. Ya ama admin falan.
Yok, iki ayaklı kurbağa.
Ne oluyor böyle? Yok ya Özgü, yok yok ağlıyor.
Efendime söyleyeyim. Var ya Maya, gördük ya küçük şey var, evet.
Var mı ya? Hadi ya.
<laughs>
Sen niye vermiyorsun terbiyesiz? Madem var niye vermiyorsun terbiyesiz?
Bunu verelim.
Hayır Özgü. Hem vermiyor hem onun.
Ay. Ay bu.
Aa! Başımıza gelenler. Kara kedi ver. Ya geri çık, alma bunu.
Ha, al bunu.
Alma bunu, geri çık.
Ve küçücük. Dur bekle Maya, iki ayaklı kurbağa. Ver artık buna da ya.
Gördük. Sen kapımı diliyorsun terbiyesiz. Bir daha alıyor. Duygu sömürüsüne başvuruyor. Git çık.
Terbiyesiz. Değil mi Maya? Terbiyesiz.
Evet ya. Yeter artık arkadaşlar. Görüyoruz burada. Kör değiliz herhalde. Var.
Heh, evet.
Heh. Evet.
Ay çok tatlı.
Ay! Bunu büyütünce belki parlak olur. Değil mi?
Evet.
Belki binek olur. Ya büyütelim mi?
Ay çok tatlı.
Hadi ver bir şey Özgü.
Ne vereyim Maya? At.
Bir şey verelim. At ver.
Ama o daha yeni hesap açmış yani.
Ya hayır ya.
Bunu vereyim.
Dur dur. Yeni hesap açmış ya.
Yok. Bu yeni hesap.
Ne? Onunki mi?
Evet.
O zaman şey ver bak aşağı.
Neyse.
Hayır aşağı. Aşağı yeni hesap açmış. Yazık köpek BL. Ver Özgü yeni hesap aç.
Maya takas yapmak için, vermek için almış, satın almak için hesap açmış.
Yazık ya. Bunu ver ya.
Geri zekalı ya.
Yazık ya. Kendi hesabını aktarır Özgü. Ay kurbağa aldık.
Salak ya bu.
Yaşasın.
Bunu kandırırlar arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu saf salak ha.
Özgü yazık değil mi?
Ben size diyeyim.
Bir kurbağa almış, 100 elmas vermiş, onu da bize veriyor ya.
Gerçekten. Maya.
Ay çok duygulandım Özgü.
Ay gerizekalı ya.
Sırf bizim için de hesap açmıyor. Ay.
Kim vermişti Maya?
Bak şimdi Will Bill. Dur daha var devamı.
<laughs> Tamam say.
Traser.
Traser.
Ha. Traser. Özgü. Yaz. Ozgu. Maya. Tamam böyle.
<laughs>
Ezberledim ben. Tamam okey.
İsminde Özgü Maya bile yoktu.
Okey de. Vardı. Oo. O nasıl koymuş değil mi?
Bir ya da May.
Ma.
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 <laughs>
Tamam. Evet. Will Bill Traser Ozgu Maya çok teşekkür ediyoruz.
Bu ismi böyle değildi galiba.
Dur kaç tane topladık? 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5. Çok oldu.
Arkadaşlar 5 kişilik çekiliş oluyor arkadaşlar. Çekilişe katılmak için de ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, like atıyoruz, topluluğu takip ediyoruz ve hype puanı atıyoruz.
Maya ismi bu. <laughs>
Şimdi Özgü dur doğru koyduk biz. Özgü şimdi ne yapıyoruz?
Ne?
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz?
Yepyeni bir hesaptan, yani yepyeni değil de başka bir hesaptan bu parlak petler değerli mi? Nasıl? Bu parlak petlere neler geliyor? Birlik ayıcığı, Pumps, Boto geliyor mu? Başka değer petler alabiliyor muyuz? Onu test edeceğiz şimdi. O zaman gidelim.
Gidelim.
Bu ne Maya?
Evet arkadaşlar şimdi Vesile'nin hesabı mahvoldu da.
Bu Vesile'nin hesabı mı?
Evet ya.
Evet, takas isteği attım. Şimdi ben birazdan ona geçiş yapacağım.
Evet bakalım arkadaşlar, ismimizi Procan koyduk.
Evet.
Ve Vesile'nin hesabı, evet. Verdim Özgü. Sen de ver.
Ben de verdim.
Evet. Onayladım.
Evet.
Ve şimdi bakacağız. Parlak hamster'a ne geliyor arkadaşlar?
Bu ne Maya?
Bu parlak hamster'a ne geliyor? Evet Özgü. Şimdi Özgü test etmek için gidiyor.
Projenin hesabına gidiyorum.
Evet bakalım.
Evet, şimdi ben projenin hesabına geçtim buradan.
Evet bakalım.
Ve arkadaşımda kimse yok.
Arkadaşımızda kimse yok arkadaşlar. Offline yap kendini.
Çıkarayım mı bunu da?
Çıkar.
Çıkardım.
Çıkar. Offline yap.
Evet.
Ve kimse de bizi tanımıyor arkadaşlar. Bakalım parlak hamster'ını çıkar ve pet takası yerine git.
Çıkarıyorum.
Arkadaşlar bakalım bu normal hamster'ın hiçbir değeri yoktu. Ama parlak olunca işler değişiyor mu bakalım.
Ve bunu siz bence kolaylıkla yapabilirsiniz.
Bence o kadar da kolay olmuyor.
Bence oluyor.
80 elması Özgü, kaçıncıda parlak olacağını bilmiyorsun ki. Bir sürü elmasın gidiyor.
Bence direkt mutasyon uğratınca oluyor çoğu.
Bence olmuyor. Bak bak bak, kurbağası var mesela.
Ozgu TV mi?
Bak mesela. Ozgu TV ne ya? Evet bakalım şimdi sen ayıcı olanı at mesela. Ayıcık geliyor mu?
Ama onunki daha değerli değil mi? Kurbağa binek ya. Bence daha değerli.
İyi de Özgü onunki parlak değil ki. Onu herkes yapar.
Ne diyorum ben?
Herkes yapar onu. Bu arada arkadaşlar çekilişe de katılmayı unutmayın istiyorsanız eğer. Bakalım aldığım çekiliş yaptığımız pet ne kadar değerli. Biz de onu göreceğiz değil mi?
Evet.
Evet bakalım. Bak birisi attı mesela.
Şimdi birininkini kabul ettim.
Hemen. Hemen koy mesela. Koy bakalım ne verecek.
Koydum. Hiçbir şey demiyorum.
Hiçbir şey deme. Hiçbir şey deme. Aa o soruyor. Bak. Değerli çünkü.
Vay. Binek.
De. Hayır. De. Pumps de. Boto de.
Pumps.
Pumps.
Maya ne arasın kızda Pumps fotoğrafı?
Olsun. Boto de. Bir küçücük ayıcık varmış de.
Ayı. Boz ayı.
Ne boz ayısı be?
Huysuz ayıcık. Neşeli ayıcık.
Aa, tamam.
Birlik ayıcı. Kutup ayısı. Doğa ayıcı.
Evet.
Herhangi bir ayı.
Şimdi geri git.
Aman tanrım.
Oo, Pumps koymuş bir de ya.
Ama daha güzel.
Bizi keklemeye çalışıyoruz.
Ama daha güzel.
Ay, bir dakika dur. Hayır değişmeyeceksin Özgü, bu çekiliş peti.
Ama daha güzel.
Özgü. Arkadaşlar demek ki bu parlak mor hamster'a bu geliyor.
Evet.
Evet. Parlak bu da kara kediydi. Hayır tabii ki geri çık.
Ya ben bunu beğendim ama daha çok.
Beğenmedim.
Ben arkadaşlar ben olsaydım alırdım.
Beğenmedim. Yok ben olsaydım almazdım. Bu daha yeni pet. Onun modası geçti. Evet bakalım. Aa bir tane daha atan oldu.
Aha. Evet, şimdi koydum.
Evet bakalım. Bu ne ya?
Bu ne demek oluyor?
Bu ne arkadaşım?
Bu ne be?
Panda mı geliyor buna?
Kızayım mı?
Yani. Kız.
Yani.
Bu ne be?
Kalp atıyor Maya.
Bu ne ya?
Bu danaç.
Aa, yine kız. Kız anlamamıştır belki. Ha, şimdi yeniden koy. Evet.
Bu ne? Aa.
Arkadaşım başka bir şey versene bari, binek ver ya.
Bu ne demek oluyor ya?
Ne, sen ne yapıyorsun? Bu bizimle flörtleş.
Aa, geri çık ya.
Aa, bu bizimle flörtleşemiyor.
Sen kapımı dinliyorsun terbiyesiz.
Evet.
Çık.
Terbiyesiz ya.
Hayret bir şey ya. Ayısı olanı atsana Özgü. Bir de sen petini çıkarsana Özgü ya. Petini çıkar da görsünler.
Aa, kalavera.
Bak kalavera da var.
Neyse çıkarayım ben.
Hayır, onun normaline de kalavera geliyordu arkadaşlar.
Evet.
Parlağını sakın kalaveraya vermeyin yani.
Evet.
Evet bakalım. Atma be ona.
Böyle bir maske mi var?
Aha bir attı. Sahra. Tamam.
Sahra.
Evet koy bakalım ne geliyor. Dur hiçbir şey deme. Bakalım bu gönlünden ne kopacak onun.
Bakın.
Evet.
Ne koptu?
Normali koptu.
<laughs>
Bu ne be? Parlağı ya bizimki.
Bu ne arkadaşım?
Yok. Palms de ayıcık de. Bunun ayıcığı var mıydı?
Yakıştı ama. Evet.
Aa, bak bak hangi sadık dost istiyorsun diye gördün mü?
Ayıcık.
Ayıcık. Bir küçücük ayıcık varmış.
Bir küçücük ayıcık varmış.
Evet bakalım. Bir küçücük ayıcık varmış ama sahrada yokmuş herhalde.
Hadi bakalım.
Ha?
Alabilir. Boto, Pumps.
Bozayı nereden çıktı Özgü?
Bir küçücük ayıcık var. Bende yoktu.
Ha. Yok arkadaşlar. Ama olmayınca olmuyor. Ne yapsın canım?
Binek verin.
Bak dürüst.
Binek verin. Belki başka bir şey verir.
Aa, binek sadık dost diyorum de.
Binek sadık dost istiyorum.
Sanki bu binek değil değil mi?
Yani.
O da binek Özgü.
Aynısı ama.
Ha, kalavera geliyor.
Ha. Kalaverayı binek alabiliyorsunuz bu sefer.
Evet arkadaşlar çık.
Geçen normal al.
Çık şimdi Özgü.
Tamam yeter.
Almayın arkadaşlar. Öyle bir şeyle yapmayın.
Eso gelin. Biri daha istek at. Bunun ayısı var.
Emin misin?
Evet mavi. Oo.
Bir küçük ayıcık varmış.
Olmaz ama.
Ayıdan aşağı vermeyin arkadaşlar bunu.
Ayıdan aşağı. Bu da değerli. Bu da değerli.
Yok ya!
Olur Maya bence.
Mor değil bir şey değil. Biz buna niye verelim?
Tamam da Maya daha güzel değil mi?
Ya hayır ya.
Daha pahalı.
Baksana bizim kilosu parlıyor.
Arkadaşlar şu an koydukları bütün petler daha güzel ya.
Onunki parlamıyor bile. Bir küçük ayıcık varmış.
Küçücük ayıcık varmış.
Bir kere bizimki bayağı iyi Özgü. Baksana mor. Sen mor fare gördün mü?
Sen gördün mü?
Bak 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 bilmezliğe yatıyor ya. Ayıcık ayıcık.
Ayı ayı doğa ayıcı, birlik ayıcı, kutup neşeli ayıcık, huysuz ayıcık.
Ha. Bakalım ne?
Bu ne ya?
Bu ne be? Bu ne ya?
Bu nedir ya?
Bu bizi keklemeye çalışıyor.
Bak şimdi bok atacağım. Bak şimdi.
Kabul et, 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 kabul et.
Bak şimdi.
Bir de etmiyor.
Bende yok diyor. Bak şimdi.
Gördük. Vardı.
Tamam.
Ha tamam.
Bak ya.
Reddet.
<laughs> Ya bak.
Ya böyle böyle bak o bize bok mu atıyor ya? Yok o başkasını atıyor Özgü.
Aa.
Aa tamam. Onu at.
Nazlı.
Nazlı'nın ayıcığı var. Hem de pespembe.
Evet.
Hem de binek. Sen de çıkarsana Özgü. Sana kimse atmıyor.
Evet ya ben burada dıştan... Bu arada demek ki her şey dış görünüşmüş ha.
Dış görünüş değil. Her şey pet.
Elindeki olanlar varlığın.
Pet.
Pet. Ay yeni gelen
Kabul.
Evet tamam, kabul et.
Tamam. Evet bakalım ne geliyor? Merhaba canım, merhaba.
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Hangi sadık dostu istiyorsun diyor. Bak bak bak.
Oo!
Hemen herkes soruyor arkadaşlar.
Küçücük ayıcık varmış.
Bence buna Pumps falan gelir.
Bence de.
Pumps olanı bir yakalasak ah. Aha!
Aa!
Ayıcık geliyor.
Geliyor evet.
Ama bilek değil ya.
Ama çok tatlı ya.
Güzel. Onaylı de. Aa vallahi alabiliyoruz arkadaşlar. Ayıcık geliyor. Bunun normal haline ayıcık gelmiyordu.
Evet.
Ama parlak olunca bütün işler değişiyormuş demek.
Evet.
Birlik ayıcık olan var mı?
Yok.
Yok. Çık tekrar.
Çıktı. Aha.
Aa var.
Aha.
Beros.
Adanın mı? Beros'un mu?
Beros.
Beros'un mu?
Beros'un. Neyse bakalım.
Aa, yeni gelen petten var.
Bakalım.
Mavi köpek neydi onun adı?
Busiye'nin neyi var? Aa bak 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 bak. Bak binek ayıcık da geliyor mu?
Oo. Evet.
Onayla bir bakalım. Hangi sadık dost istiyorsun? Vay bu da geliyor.
Wow.
Arkadaşlar bak. Binek ayıcık geliyor. Kaykaycı köpek bu ne kadar pahalı biliyor musun sen?
Çok çirkin ya.
Pahalı ama. Doğa ayıcığı geliyor arkadaşlar.
Aa. Doğa ayıcığı da bildiğim kadarıyla en nadirlerinden biri.
Evet. Tam stepi.
Şu yeni gelen şu Pumps diyeyim.
Tam stepi. Ha.
Pumps. Boto.
Yok bu geliyor. Kaykaycı bulldog geliyor.
Kabul edelim.
Ve bence iyi geliyor yani.
Kabul edelim.
Kabul et mi? Bakalım onaylayacak mı yoksa öylesine mi diyor?
O niye etmiyor?
Tamam olur. Ne? Sen teklif sundun arkadaşım.
Evet.
Düşünme sırası bizde yani.
Sen. Senin.
Ha. Senin biz ta neyse.
<laughs> Senin.
Evet. Bir dakika bir dakika. Geri bir git. Bakalım geliyor mu? Evet. Özgü ne diyorsun senin ben? Ne demeye çalışıyorsun? Dur bekle. Kabul et. Böyle. Arkadaşım. Bir dakika.
Yazayım senin ben.
Demin veriyordu.
Ver hadi.
Ver. Oo, ayıp be.
Al. Al.
Ayıp ya.
Sen de kabul edeceksen et be ada. Et be kızım. Hadi.
Hadi be adam.
Hadi be.
Yeter artık.
Ada kız ismi değil mi ya?
Adamdır belki.
Ada ikisi de.
İşte yanlış yazmış olabilir Özgü.
Neyse. Ben çıkıyorum ya.
Ne terbiyesiz insanlar var ya. Elim ayağım titremeye başladı Özgü.
Tamam mı ya?
Gösterip gösterip vermiyor ya.
Gösterip ve eller.
Göstere göstere elletmiyor.
Aa!
Aa! Ama bunu almamız lazım.
Ay çok tatlı. Abi Özgür hesabından gir. <laughs>
Bir dakika Özgü.
Dur dur dur. Ay.
Bir dakika Özgü.
Ay bir dakika, Belinay 5 93 78 259 370.
Ne? Tamam. O kahretmesin ya.
Çabuk!
Tamam. Bir dakika geliyorum.
Hadi!
Sen onu oyala. Arkadaşlar çekiliş için bir tane daha pet bulduk.
Tamam.
Bu pet çok değerli.
Allah kahretsin. Tamam. Aa, bu daha değerli. Aman tanrım, tamam gel buraya çabuk.
Sakın sakın kaybetme Özgü, dur geliyorum. Şifre neydi ya?
Maya! Şifreyi hatırlamıyor musun?
Tamam bir dakika.
Allah bir dakika.
Sen onu oyala Özgü.
Bir dakika. Hayır.
Arkadaşlar çekiliş her şey sizin için. Çekiliş sepetine aha da şu pembe rakunu koymak için neler çekiyoruz. Yani bir de like atın. Allah kahretmesin neydi ya?
259 308. Hızlı gelsene gerizekalı.
Tamam Özgü bir dakika ya. Ha dur bunun şifresi bu değildi. Bir dakika Özgü.
Ben takas size atarak onu ayarlayacağım.
Tamam at. Arkadaşlar ekledin mi? Ha? Ekledin mi?
Evet. Evet galiba.
Tamam. Dur ben şimdi o ne?
Evet arkadaşlar. Evet.
Allah kahretmesin olmuyor.
Attı bana attı. Attı bana.
Tamam.
Bekle.
Sen de Özgü bir dakika.
Bir dakika. Hangi sadık dost istiyorsun diyor.
Tamam şey de pembe.
Birlik ayıcını veriyor gerizekalı.
Pembe rakun de, rakun de.
Rakun. İki ayaklı rakun. Maya.
Veriyor mu?
Evet.
Al.
Bu özel bir şey.
Ya Özgü senin klavyen ne kadar kötü.
Video oyunu. Kabul etti. Kabul etti. Kabul etti. Lan kabul etti.
Ne? Kabul et. Aa! Arkadaşlar. Bu daha güzel.
Aman tanrım.
Ya nasıl ikna etti ya?
Video oyunu dedim.
Allah belanı vermesin. Niye kandırıyor? Yo kandırmadık aslında.
Kandırmıyordum ki.
Yo video oyunu. Gerçekten de video oyunu.
Bu özel bir şey dedim.
Arkadaşlar.
Tatlı.
Çekiliş sepetine bu girdi.
Aman tanrım. Bir nerede bir tane daha var.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Gelsene gel gel.
Bir dakika.
Daha bitmedi.
Bir dakika Özgü. Ay Belina'yı sen niye davet etmiyorsun?
Üzülüyor ya ama ya, yanlışlıkla verdi.
Terbiyesiz. Aa dur hayır geri veremeyiz. Hayır Özgü olmaz. Olmaz. Veremeyiz Özgü. Bence de yanlışlıkla verdi. Bu daha değerli ya. Bu 100 elmas, o da o 80 elmas biliyor musun?
Evet. Aman tanrım.
Ay çok güzel. Muhteşem.
Ay çok tatlı.
Of of of. Özgü. Özgü.
Tırnakları pembe.
Ay çok güzel.
Aman tanrım çok tatlı aşkım.
Ya.
Gelsene gerizekalı.
Tamam Özgü benim arkadaşlar dur bir dakika.
Belanı vermesin senin de.
Bir dakika Özgü. Aa, Özgü.
Arkadaşlar. Rakun olduk.
Ya çok tatlı.
Çıkayım mı?
Belinay senle takas etmek istiyor. Özgü senin dünyan dolu ya.
Çıkıyorum ben Belinay kucağımdayken çıktım.
Belinay çok güzel şeyler vereceğim. Beni böyle ciddiye alma Özgü. Bunu sen istedin Belinay.
Çıkar.
Ha. Belinay.
<laughs>
Bak. Ay bir dakika. Bak.
Ben rakunumu geri koyayım, psikolojisini kötü etkiliyor olabilir.
Belinay.
Tanışıyor.
Evet. Hani sende vardı arkadaşım? Nerede?
D2
Bana o peti verir misin lütfen?
Ne yapıyorsun ya?
Hani sende vardı ya? Şimdi yok diyorsun. Bu ne iş böyle anlamadım ki. Dedim Özgü.
Gerçekten mi?
Pumps diyor ya.
Ay bu ne?
Sen Pumps. Evet. Evet. Evet.
Evet.
Evet başardık. Evet mi hayır mı? Ara diyor ya. Nasıl arayayım arkadaşım?
Ara mı?
Benim arkadaşım ya.
Ara nasılsın? Ara nasıl? Sen Pams.
Ne diyorsun be?
Sen Pams mısın diyor. Evet de.
Aklım karıştı. Ben geri çıktım Özgü.
Ne yapıyor be?
Neyse arkadaşlar. Belinay bizi fark etmedi. Özgü.
Hı.
Geri ver o şeyi. Ver.
Ne?
Ver o peti.
Vermem ki yalnız.
Özgü.
Yalnız vermiyorum ben.
Kabul et be.
Tamam.
Ver geri. Tamam. Arkadaşlar.
Saygına vermem yalnız.
Özgü. Onaylasana be.
Ben iki ayaklı.
Arkadaşlar bu pet de Allah'ım çok güzel. Bu daha güzel Özgü.
Evet, çıkar.
Pembe Rakun'da çekiliş şeyine sepetine girdi. Şimdi hangi petler var çekiliş sepetinde sayalım. İki tane mor.
Mila Melişko, mor hamster, binek, iki ayaklı rakun,
Evet, mor parlak hamster. İki ayaklı rakun bir tane parlak.
iki tane de kurbağa.
İki tane de normal kurbağa. Bunlardan bir tanesi yavru halinde. Yani 2, 3, 4, 5 kişilik çekiliş.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar 5 kişilik çekiliş yapıyoruz. Bence şu pembe rakun bayağı bir değerli.
Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.